Geçtiğimiz yıl e, İKİDAİ diye bir konferans düzenlendi, yapay zeka konferansı. Bu konferans e, özellikle yapay zekanın çeşitli uygulama alanlarını kapsayan bir konferanstı. Bu bizim okulumuz tarafından organize edildi ve Marmara bölgesindeki diğer üniversitelerle işbirliği halinde her yıl bunu devam ettireceğiz. Siber güvenlik alanında bir konferans yapıldı. Bunu da yine okulumuzda düzenledik. Biz buna benzer konferanslarla e, üniversitemizin katıldığı akademik havuzu genişletmeye çalışıyoruz. Bunun yanında e, öğrencilerimizin kurduğu kulüplerin çeşitli organizasyonları var. Mesela I triple E kulübü hemen hemen her üniversitede vardır. Bizim okulumuzun I triple E kulübü her hafta sektörden birileriyle e, konuşmalar yapar. Sürekli okulumuza davetli birileri gelir ve şu anda bizim kulübümüz, I triple E kulübümüz Türkiye'deki en aktif I triple E kulüplerinden bir tanesi. Bununla birlikte yapay zeka, siber güvenlik, girişimcilik gibi konularda kulüplerimiz de yine aktif çalışıyorlar ve biz bölüm olarak da bu kulüplerin çalışmalarını destekliyoruz. Geçtiğimiz aylarda biz Türkiye'nin her yerinden katılıma açık bir Python programlama etkinliği düzenledik. Hem okulumuzdan öğrenciler hem de Türkiye'den bütün üniversitelerde duyurusunu yaptırdık. Birçok şehirden katılımla birlikte gerçekleştirdik. Bunları düzenli olarak yapıyoruz. Bizim bölümümüzün bulunduğu coğrafi konum olarak avantajlı bir yeri var. Biz şu anda Marmara bölgesinde İstanbul'da olmayan bir üniversite olarak İstanbul'a en yakın üniversiteyiz. Bizim öğrencilerimiz burada öğrencilik devam ederken part-time çalışmaya gidebilirler. Mesela sabahleyin bir şirkete İstanbul'da çalışmaya gidip öğleden sonra dersine devam eden, işte üç gün derse gelip iki gününü bir şirkette part-time çalışarak geçiren öğrencilerimiz var. Son sınıfa geldiklerinde bizim öğrencilerimiz genellikle bir yerlerde part-time çalışırlar. Hatta okulumuzda birinci sınıftan itibaren part-time çalışmaya devam eden öğrencilerimiz oldu. Bu haliyle baktığımızda zaten o hani mezun olunca işte iş deneyimi sorarlar diye bir klişe var ya, bizim öğrenciler işte o iş deneyimiyle birlikte mezun olurlar. Bittikten sonra sektörde pek çok alanda çalışırlar. Biliyorsunuz bilgisayar mühendisliği artık popüler bir bölüm. Bizim şu anda işte alışveriş siteleri Hepsiburada nokta com, Trendyol, Turkcell, işte Türk Telekom gibi pek Getir gibi pek çok şirkette öğrencilerimiz var. Bununla birlikte şu anda Almanya'da, Hollanda'da, Polonya'da, Macaristan'da pek çok ülkede çalışan mezunlarımız var. Bizim şu anda bölümümüz hemen hemen hiç işsizlik sıkıntısı çekmeden kolaylıkla iş bulabileceğiniz bir şekilde sizi hazırlıyor ve gidip sektörde kendinize bir yer bulabiliyorsunuz. Şu anda İstanbul'daki hemen hemen her şirkette öğrencilerimiz var. Yalova Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği özellikle Marmara bölgesinde avantajlı bir konuma sahip. Çünkü hem kolay yaşanılan bir şehir burası. Burada okula derse gitmenin dışında sizi yoracak başka bir sıkıntı yok. Evinizden okulunuzda ya da yurdunuzdan okula kolaylıkla gelebilirsiniz, derslerinize odaklanabilirsiniz. Boş zamanlarınızda da gidip part-time çalışabilirsiniz, kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu bizim bölümümüzün bir avantajı.
E, Yalova Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okumaya geldiğinizde sektöre kendinizi daha e, kolay hazırlayacaksınız. Hocalarımız e, o yönüyle size çok yakın davranacaklar. E, öğrenciler üniversite tercihi yaparken sadece puanlara bakmamalılar. Anadolu'da birçok üniversitenin puanı şu anda belki bizimkinden biraz yüksek ama göreceksiniz ki coğrafi yakınlık, yani özellikle İstanbul'a yakınlık bir üniversite için çok önemli. Bilgisayar okumaya geldiğiniz zaman çok önemli. İstanbul'daki üniversiteler tabii ki bizden iyi üniversiteler var. Onları tercih edebilirsiniz puanlarınız yeterse. Ama İstanbul'daki güzel birkaç üniversitenin dışında başka bir üniversite seçecekseniz işte o alternatif biziz. Eğer bilgisayar mühendisliği tercih etmeyi düşünüyorsanız biz burada sizi bekliyor olacağız. Hoş geldiniz.